Arkamdaki araçlar geçsin. Her viteste kesici videosu olarak bunu çekeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi R S iki yüzün üstündeyim. Ee, her viteste kesiciye bakacağım. Bakabilirsem altıyı belki göremeyebilirim ama detaylı olarak sizlere R S iki yüzün hangi viteste kaçta kesiciye girdiğini göstermiş olacağım abi bu videoda. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, R S iki yüzün her viteste kesicisini böyle denedik. Video bu şekilde. Ben çok uzatmayacağım. altıncı vitesi göremedim sadece. altıncı vitesi görebileceğim bir yolda yoktu açıkçası. Yani şu an hız limitlerine uygun da gitmek istiyorum. Öyle top speed videosu için takipte kalın.